Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta yeni bölümdeyiz. Uzun zamandır video atmıyordum, hatta bir yıl falan geçmiş olabilir. Sadece shorts atarak devam ettiriyordum. Şu an için geri dönmeyi düşünüyorum YouTube'a. Ama işte nasıl yapsak, nasıl videolar atsak, yani eskisi gibi videoları falan izler misiniz? Yani Age of Story 2 falan. Yani eski sisteme geri döneyim mi diye bir tane video amaçlı şu an bu videoyu çekiyorum. İstediğiniz bir yani o eski serilerden falan olsun. İstediğiniz bir şey, oyun falan var mı anlamında. Ya da devam edebiliriz de Brawl Stars'ta, fark etmiyor benim için. Yani sizin kalmış bu şey. Bakın şu an için bakalım nasıl geçecek. Şu an etkinlik var. Bir 5 maç falan atlıyorlar da orada bir şeyler veriyor. Yani kostümlere baktım. Kostümler bir iki kostüm güzel de. Onun dışındaki gerisi tıp. Heh, işte falan. Genellikle de bizim takımda böyle insanlar geliyor. Gelip geliyorlar, ölüyorlar. Ondan sonra öyle yani. Sorunlu bir takım var. Şu an ne yaptığıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Tadiç var bir tane. Tik. Bak burada adam var mesela. Burada o güzel vurdum. Şuradan bir tane ultiyi de attık mı? Tamam. O artık buraya, o buna bu korku yeter. O artık buraya adam onu atamaz. O benim can bayağı bir azaldı. Mesela burada bir koltuğumuz var. Hiçbir işe yaramaz. Öyle bir adam. Mesela bu gitti. Bu da gidici. Bu kadar. Ama kolay bir şey <laughs> aslında bu tur. Sadece o bir tane şey var. Eskiden robot oyun robot şeyi vardı. Oradaki moda benzeyen bir mod var. O mod çok zor sadece. Yani geri kalan modlar rahat gidiyor. Bana <laughs> göre en azından. Çünkü en son o robotlu şeyde 3 mü ne <laughs> 3 puan mı ne almıştım. Orada zaten bayağı bir herkes kaybetmiş. Hoppa. Ulti atmaya gerek yok. Ulti atmaya <laughs> gerek yok da ama şunlardan birini indirmemiz lazım. Bir takım inmeli. Bize bulaşmayın. Tamamdır. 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 Yani kaybedeceğimiz zaten belliydi. Bizim takım çok garip oynuyorlardı.
3 killimiz ve bir ölümüyle bitirmiş olduk bu maçı. Hop, bakalım ne çıktı? Hiçbir şey tabii ki de. Bekleyeceğimiz bir şey yok zaten bu paketlerden ama bugün açtığım paketlerden altılıklardan bir tane 29 taşlık kostüm çıktı. <laughs> Yani bu da ne işime yarayacaksa. Öyle devam ediyor. Şu an takımlara baktığımız üzere iki tane değişik adam var. Bir tane at, bir tane de Mortis var. Mortisler genellikle bu oyun modunda hiçbir işe yaramaz. Anca etrafta toksiklik yapmak için kill falan bekliyorlar. Posup kill bekliyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok. Ölüyor da az kalsın orada. Fark etmemişsiniz, boş verin. Öyle işte. Yani uzun zamandır oyun oynamıyoruz. Görüşemiyoruz. Öyle takılıyor. Şu an Age of History 3 çıkmış yeni olarak. Hoppa. Öldük arkadaşlar. Hakkımız de. İşte yeni Age of History 3 çıkmış. Ama şu an onun için bir sistemim olmadığından dolayı onun videosunu çekemem ama yani o yüzden normalde bu video Age of History 2 ile de başlayabilirdim ama Age of History 2 de fazla belirgin odam edemez diye yani geri döndüğümle ilgili o yüzden yapmak istemedim. Ama işte bakacağız, göreceğiz. Gidişat iyi olursa siz de eğer seversiniz eskisi gibi devamını getiririz. Bak bak açalım. Ya bak. Şu Edgar var ya şu. Bak şu Edgar. Hop kaçalım. Godzilla. Ya bayağı bir etkinlik falan gelmiş bu oyuna ya. Bu kostümler ne ki yani? En son bir tane klana girmiştim. Onlar, oradan da bana da verdiler. Hiçbir şey yapmadım adamlar. Verdi. Bir iki maç atmışımdır en fazla. Yine bir de fazla bir şeyim yok. Şöyle bir mayın atalım da bunlar bu kurt kaçsın. Mayın nereden geldi lan? Edgar mesela şu kostüm yani en başta millet falan çok güzel kostüm, çok havalı bir kostüm diye getirdiler de. Gerçekten kostümün hiçbir havası yok. O kadar yani güzel gözüküyor ama sesi falan olsun, karakterin görünüşü olsun beni bir cezbedemedi ya. Ya öyle. Oo, Mortis iş yapıyor. Tamamdır. Oradan da bir killimiz var. Şunu da bindirdik mi tamamdır. Ya bu Edgar'la <laughs> bu emoji atmayı çok seviyorum. Yani özellikle atmak çok <laughs> hoşuma gidiyor. Çünkü o acayip sinir bozucu bir karakter. Ben Bo'yu kastığım zaman acayip sinir ettiler beni. O 5'e 5 mücadele falan varmış. Orada oynadım, oynadım, oynadım. Ya sürekli Edgar geliyor. Sürekli kafama atlıyor. Nefret kusmalık bir karakter. İkincisi zaten bir tane sinek var.
O karakterin geldiği güne de lanet olsun. Çok saçma bir karakter. Yani bir insan niye sinek getirir ben onu da anlamadım. Yani sineğin nesini seviyor? Sinek dünyada bile sevilmeyen bir şeyken bu sinek nasıl geldi bu oyuna ben onu da anlamadım. Ama şöyle bir şey var. O karakteri oynaması şako gibi. <laughs> Yani oynayan kişiye zevk veriyor. Bir de güzel oynuyorsun o karakteri, çok mükemmel zevk alıyorsun. Emojisi falan da zaten uzun ses çıkardığı için rakip ayrı bir gıcık ediyor. Onun için ideal bir karakter. Sen bizim adamı saldırın. Ya Surge'ün şu kostümü çok iyi ya ben. Bunu çok sevdim. Hop bir tane takım indirdik. Gelin gelin. Şuradan şunu avlayabilir miyiz? Tamam onu avladık. Güzel. Ya sen bir git şuradan Allah'ın belası ya. Ya hiçbir işe yaramaz mı bu karakter ya? Adamı öldürdük lan yanlışlıkla. <laughs> Ağlama lan. Ya sizi buradan çıkartmayacağız sizi. <laughs> Adam zıplamaya çalışırken öldü lan. Hop şuradan bir tane mayın daha. Şuradan bir may bomba daha. Kaçtılar lan. Dur en azından şuradaki şeyi alalım çalışalım. Tamam bir 2900'lük hasar yedik. En azından geri canlandık. He, bizim takım böyle gidiyor. Ya kardeşlerim. Ya kardeşim bak. Sen çok kaşınıyorsun biliyor musun değil mi? Tek yedin. <laughs> Tamamdır. Sizden de bir şey alayım da. Oğlum bu iki tane Dynamike ne arıyor be burada? Sen... Allah. Ölüyorduk valla. Kaç. Tamam artık ölün yani. <laughs> Ama uğraşmayın bizle. Yani artık kaçışınız yok oğlum. 27 yüklük adama karşı koymayın yani. <laughs> Yani güzel oynadı rakip. O Mortis 10 kill almış lan. Hiçbir şey yaramaz dedim, adam 10 kill aldı. Helal olsun. Neyse etkinlik bitti. Bir tur da tik atalım. Özlemişsinizdir adamı. <laughs> Ya benim favori karakterlerimden biri ya Tiki. Millet hem gıcık etme konusunda mesela kullanmayı bildiğim için yani çok hoşuma giden bir karakter. Milleti uyuz etme konusunda falan. Özellikle böyle modlarda adam <laughs> acayip gıcık ediyor rakip takımı. Ben de bu konuda seviyorum. Tek sıkıntı tek canı düşük olduğundan dolayı tek yeme olasılığı çok. Ve rakipte de tik olduğu için birazcık daha sıkıntı. Hangi kimin tiki güçlüyse o yenecek dediğim anda da bizim takım zaten ölmüş bile. Ben burada hiçbir şey yapamam. İki kişi izliyormuş bu arada.
Colt sen ne kadar mükemmel oynadın lan öyle. Gözüm yaşardı. Kesin bir 4 tane 4 killim var dediler senin kesin. <laughs> Şu anda kill manyağısın dedi oğlum sen ne oynuyorsun lan öyle? Bak, full Colt'u izleyin, full Colt'u. Adam güzel oynadı lan. Lan ben niye tek yedim? Çarpı işareti atıyor bir de. <laughs> Ya sen benden ne istiyorsun be adam? Adam bana fokuslanmış, sadece bana dalıyor. Şu samuray mıdır nedir? Samuray Jack'e benzeyen adamı indirin. <laughs> Ya ben bir şey yapamam orada. Bir eğlenceli tik atalım dedik. Onunla da hepsimiz bu sıramız kaldı. 3 kez de 3 kez bölmüşüm lan ben. Bakayım benden daha fazla ölen biri var mı? Yani Medo var. Yani rakipte tik var. Tik olmasa yenerdik belki. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım nasıl bir takım gelecek. Ya ilk golü yememizin sebebi kesinlikle takımla alakalı. İkinci golü yememizin sebebi de takımla alakalı. Çok fazla atak yapıyor ve takımı rakibi izlemeyen bir takım vardı. Bakalım bu sefer nasıl bir lavuklar gelecek. Bunlar ne lan? Yine bir tane at var. Ya sen var ya sen. Bak orada küçücük bir fare var. Sen Surge bile senin Surge bir robotla senden daha fazla daha az canı var o robotun ya. Ya sen ne biçim bir canlısın ya. Küçücük bir de ya. Uyuz karakter ya. Ya sen de bir git şuradan bak. Allah'ım yarabbim. Ya şu fare kadar sinir bozucu bir karakter yok. Bu fare kesinlikle nerf yemeli. Ya Poco nerf falan sürekli alay ediyoruz da. Yani Poco nerf yerine buna çok odaklansak bu karakter kesinlikle nerf yemesi yer. Yani çok sinir bozucu bir karakter. Hiçbir şey yani rakipteyken çok güzel iş yapar ama benim takımımdayken seviyesiz yere hiçbir şey yapamayan bir arkadaşımızdır bu. Ben şunu bir alayım. Şuradan bir girelim. Bak, şuradan girdik. Şimdi Edgar geliyor. Edgar geliyor. Gönderdim topu. Ben indireceğim. Hakkınızı helal edin. Ben indim. O topu alıp göndermeseydim şu an golü yemiştik. Takımımızda Japon var. İki takım. Oo, attık golü. Japonlar varmış da bizim takımda. O yüzden sanırım iyi oynadık. Allah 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 Allah. Çok sağlam girdiler. Çok sağlam ultiler attılar da. Takım <laughs> çok güzel temizledik lan. Ulti atalım. Aksız şeyi basmayacaktım. Şuradan gidelim. Tamam. Yıldız gücü basmadım. Ay, yıldız gücüyle ulti var. Şeyle birlikte, hiper şarjla birlikte basmadım ultiyi.
Tamamdır. Şunu şuradan şuna tamam. Şimdi şurada bir tane bir ulti doldurursak çok güzel olacak. Şunu şuradan şöyle bir şey yaparsak top gidiyor. Topu götürmeyin. 20 saniye var. Dayanın takım. Şurada bir ulti doldurabilsek var. Çok güzel olacak. Şunu bir attık. Bak şunu attık ya. Orada ulti dolmama ihtimali yok. Şimdi şunu da attık mı mis. Kafasına düştü. Orada o öldü. O öldü. Bir tane daha mayın atalım. Heh, bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani dediğim gibi size kalmış bir şey. Bunu Brawl Stars devamını istiyorsanız, Brawl Stars'la ilgili yorum atarsanız ya da öbürünü istiyorsanız, yani Age of History 2'yi istiyorsanız, yani bir şey olmaz, 3 olsa bile biz 2'yi izleriz diyorsanız ben onun videosunu çekmeye devam ederim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.